Arkadaşlar herkese öncelikle selam. Bugün sizlerle karnabahar pirincini buzlukta nasıl saklarız onu yapacağız. E, aşamaları beraber yapalım. Baharımı tabii ki temizliyorum. Şuradan. E, ben makineden geçireceğim. Ancak isterseniz tabii ki e, rendeniz varsa rendeleyebilirsiniz. Makine yapmak zorunda değilsiniz. Tamamen e, imkanlarınız dahilinde siz bilirsiniz arkadaşlar. Rahat rahat olsunlar. Evet, hepsini aldım. Şimdi sıkma işleminden sonra görüşürüz. Karar verdim. Şöyle temiz bir tane bez buldum. Çok şanslıymışım. Aslında direkt atıyorum. Koydum. Ne kadar su çıkacak bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Ee, şöyle sıkıyorum. Aslında bu işlemi yapmadan yapanlar da var. Ama ben sıkmayınca suyunu e, buzluktan çıkarttığınızda bu birazcık böyle şey oluyor. E, bir yumuşak oluyor. Bence güzel olmuyor o zaman. bir iki saat donduracağım önce. Neden biliyor musunuz? Eğer bunu direkt pakete dondurduğunuzda bu sefer birbirlerine çok yapışıyorlar. Böyle birazcık daha kolay oluyor yerleştirmek. Hello. Arkadaşlar şimdi dünkü yap, dün diyorum çünkü ben bunları unuttum buzdolabında. Ancak sorun değil. Şimdi ne yapıyoruz? Bunlar artık dondular. Böyle rahat bir şekilde hop kırabiliyorum. Ne yazık ki unutmasaydım bu kadar sert olmayacaklardı. Artık yapacak bir şey yok. Ee, oluyor bazen böyle durumlar. Daldırıp böyle bir kap bir kap porsiyonluyordum. Böylelikle porsiyonlaması kolay oluyor. Ancak sıkıntı değil. Zaten grama göre kullanabileceğim için şöyle koyuyorum. Gelişi güzel artık. Bir dahaki sefer yaptığımızda unutmayalım dolapta.